Ha?
Denize girecek misin Fırat abi?
Bilmiyorum. İlerleyen saatlerde bakacağız duruma göre.
Ya girersen iskeleden atlayalım mı?
İskelede kızıyorlar.
Kadir.
Görmeden atlarız. Görünmezlik iksiri var bende.
Kızıyorlar.
1 lira borcum silindi kanka. <laughs> Kadir.
Efendim.
Şu an borcumuz yok. Ne sen borçlusun ne ben borçluyum. 50-50'yiz. <laughs>
Ya he he kandık biz de buna.
Evet. Ha, Kadir.
Ben.
<laughs> 1 lira borçlusun bana değil mi? Ha, kaç lira borçlusun bana?
Lira.
1 lira bana borçlusun. Kadir.
Efendim.
Tamam, borcun silindi değil mi? Aynen.
Siz şu anda çocuğa ne yapıyorsunuz? Ben hiçbir şey anlamadım.
Çocuk oyun oynuyoruz ikimiz de biz onun üzerinden. Ha?
Efendim.
Aa, tamam.
Bravo.
Tamam. Bravo. <laughs> Kadir.
Şimdi sen
Efendim.
<laughs>
<laughs>
Kadir.
Efendim.
bir kere bana söylesene.
Bir saniye. Kadir.
Efendim.
Kaç para borçluyum ben sana şimdi?
4 lira.
Aferin de.
Oo.
Allah Kadir.
İşin içine para girince.
Efendim.
Ha dedin. <laughs> Ha dedin. Dedim.
Demedim. Demedim. Ata dedim mi?
Dedi.
Sen 1 lira borcun silindi.
Kaç para kaldı 4 liraya silersen?
3 lira.
Aferin. Bir saniye.
Ya var da kendisi bilmedi, ben böyle
Kadir.
Efendim.
yaptım.
Ha, kaç lira oldu?
4 lira.
4 lira. Tamam. Kadir.
Efendim.
Ulan yine kayıp. Kaç lira oldu?
5 lira.
Fırat gördün mü?
İşin içine para girince <laughs> kanka demek ki işin rengi değişiyormuş.
Bak Kadir.
Efendim.
Kaç lira oldu?
6 lira.
6 lira. Ha. Tamam. 2 kere 2 kaçtı? 2 tane 2.
4.
Aferin. Kaç para borcum vardı sana?
6.
6. Süper. Kadir.
Efendim.
Ulan Kadir.
Kaç lira oldu lan?
7.
Süper. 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 Kadir.
Efendim.
<laughs>
Demek verir misin?
Efendim?
Efendim.
<laughs>
8, 8, 8.
8.
Demin
Abi bana bir söylesene.
Sen Kadir.
Bak şimdi. Ben
Ata.
bir dakika. Dedim mi?
Ata.
Ha, pardon. Efendim Ahmet abi.
Bak.
Kaç lira borç diyorsun bana? <laughs> Bir.
Hepsi, her şeyinizi ben ödeyeceğim. Kadir.
Efendim. Tamam, bir tane borcun
<laughs>
Kaç kaldı?
üstünde.
8'den bir tane borç silindi.
7.
7. Aferin. Aferin. Kadir.
Efendim.
Ben var ya hayatımda Kadir'in böyle bir hani her şeye tak tak cevap ver.
Aferin.
Hele matematikle ilgili var ya. Yemin ediyorum ilk defa görüyorum kanka.
Peki 3 tane 3 kaçtır? Bak 3, hayır.
Çok kolay.
2 tane 3. 2 tane 3. 1, 2. 2 tane 3 kaç?
6.
Aynen. Yani 2 çarpı 3.
6.
Tamam. 2 kere 2. 2 tane 2.
4.
Tamam. Benim sana kaç para borcum vardı?
7.
7. Silinmiş değil mi bir tane ya?
Evet.
Kadir.
Efendim.
Aynen. Kaç para borcum var?
8.
<laughs>
Çünkü maaşımızı aldık.
Yine. <laughs>
Kadir.
Efendim.
Aslansın sen. Kaplansın sen.
Ulan var ya.
Oo aslan iki tane laf söylediğin için 8 2 daha 10, 10 lira borcum var çocuğa.
Aynen. Anne bacım var.
Kaç para?
İşte ben sana ne diyorum?
10 lira mı?
Her zaman diyorum ki sana gaza gelme diyorum. Kendi hesabını kendin yap. Bence hesabınız yanlış.
Kadir.
Efendim.
Şaşırtma. Şaşırtma.
11.
İşte bir tane fazla gittin demin. Şu an 10 oldu.
Tamam 10 oldu. Değil mi kanka?
Ama
Borcumuz.
sana ne diyorum?